Turaj masa geliyor. Hoş geldiniz. Öyle alayım babalar. Babalar, babalara bak be. Bay J. Bay J.
Merhaba. Masaya masaya.
Allah Allah. Bay J kaçla kaç arası?
18-20.
Tam trafik. Trafikte insanlar kötü söz söyleyemezler, Bay J'ye söylerler. Hırsını Bay J'den çıkarırlar. Kaç yıldır yapıyoruz?
33. yılım yayın.
Oh, benim yaşım kadar senin DJ'liğin var.
Aha, özür dilerim güldüğüm için.
Maşallah. Bay J diye biliyorlar ama gerçek adını biliyorlar mı?
Bilen vardır artık internet çıktıktan sonra.
Doğru, bilmedikleri yok yani. Bir de E-Devlet var, her şeyimizi biliyorlar. Her şeyi, kan grubumdan tut, hangi taraftan iğne yapıldığına kadar biliyorlar yani. Her şey ortada artık. Bay J evli miyiz?
Evet.
Çocuk?
İlk eşimden 22 yaşında oğlum var.
Maşallah. Başka ikinci eş.
Yok, üçüncüden de yok.
Abi ben de öyle bir konuya girdim ki tam e-devletlik konu.
Yine de <laughs> sizin elinize su dökebileceğimi zannetmiyorum.
Yok yok, daha bana erişememişim. 3'te kalmışım.
Ya.
Ben de Seda Sayan'la yarışıyorum.
Evet. <chuckles>
Ben de ona yetişemedim.
Senin rakibin Gönül Yazar bence.
Ama Gönül Yazar hepimizin üstadı.
<chuckles> Ya, yani.
Ben ama şöyle benim bir ayrıcalığım var. Ben çorap kadınıyım. <laughs> Ya anladım.